Hepinize merhabalar. Bugün iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi futbol kartları açıyoruz. yirmi altı tane var, bir sürü. yirmi T L'ye mal oldu. Neyse ben şunu bir açayım. Evet açtım. Şimdi ne geliyor ben de bilmiyorum. Bu kim? Milk. Süt geldi arkadaşlar. Yani bu altın kart. Bu doksan dört. Oo, bayağı iyi. Bunu da tek elle açmaya çalışacağım. Nerede lan bunun şeyi? Buradaymış. Maradona istiyorum. Umarım Maradona falan gelir. Nerede olsa alalım. Bunu da koyayım. Bir tane şu, Allah telefon düştü. Şimdi bunu da açacağım. Evet şimdi bunu açıyorum. Foden. Icardi. Galatasaray'da ben Fenerbahçeliyim de yine de iyi bir oyuncu yani. Fenerbahçe olmama rağmen iyi oyuncu olduğunu kabul ediyorum bu arada. Tek elle açtım bu sefer. Şöyle. Çık. Ağzımla çıkarttım. Van Persie. Minson. Çok iyi. Şunu da açayım ki takım. İki tane açtım. Biri burada. Daha içine bakmadım. Salah ve Kante. Bundan ne geliyor? Okan Buruk ve Frimpong. Neyse şunu bu sefer açmaya çalışacağım. Profesyonel bir kart açıcısı olduğum için bunu açacağım. Evet. Abi. Tek elle açmak çok zor. Ama ben profesyonel kart açıcısı olduğum için Salah ve Kante. Güzel. Bu arada bende Jorge Jesus var kartlardan. Arkadaşıma Salah verdim. İki, bir tane Firmino verdim. Firmino mu? Artık bilmiyorum. Şeyde Liverpool'da oynuyor. Tanımıyorum kendisini. İşte ondan verdim. İki tane doksan ikilik adam verdim. Bir, bir tane Fernandes verdim. Bir tane de Firmino, bir tane de Salah verdim. Şunu bir aç. Evet beş tane kart açtım. Daha bakmadım. Bakıyorum ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor.
Ve J J Okocha, Fenerbahçe'nin kırmızı kramponun efsane golcüsü. Benden üç tane var bundan. Dördüncü de oldu. Hiç kimseye de vermedim yani. Vermeyi de düşünmüyorum. Çok iyi bir oyuncu. Minson geldi. Bu ne? Van Persie. Bir tane daha açıyorum. J J Okocha, bu da J King. Sonra kanka. Evet. Bu arada tam isimlerini bilmiyorum. O yüzden biraz küfür edebilirsiniz. Şaka tabii ki de küfür etmeyin. Çok kötü bir davranış. Ben kesinlikle küfür etmem. Kesinlikle. Neyse ben bunların hepsini açayım, sonra bakalım ne olduğunu. Evet. Belki içinde Maradona gelir. Umarım. Amin. Silva. Lelale. Bilmiyordum. Messi. Messi çıktı arkadaşlar. Messi. Koydum. Bir tane daha açıyorum. Belki Maradona gelir. Phil Foden bu çıkmıştı. Icardi bir tane de var. Tamam. Hakimi. Quaresma. Quaresma bozdu ama ya. Phil Foden. Icardi. Bir tane daha açıyorum. Hadi. De Bruyne. doksan dört güç. Alisson. İlk defa çıktı bu ikisi. Bende hiç yok. Şuradan bakıyorum. Vinson, Vlahovic ve Arda Güler. Icardi ile Arda Güler bakalım ne kadar. seksen dokuz seksen altı. seksen dokuz seksen altı. Bilmem artık. Neyse açtık bir tane de Van Persie. Minson. Rıza Kılımbay ne lan? Mbappe. Money Mbappe. Money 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 money. Salah. Kante. Güzel. Joking. C C Koça. Anime ismi bir Salah, Kante. Yine her zamanki gibi. Bir tane Salah, Kante ve son kart. Umarım Maradona. Mılık. Ve bu kadar kart. Evet, video buraya kadardı. Bir sürü kart çıktı. Arda Güler, Messi, Mbappe şurada. Baya şey, en çok Salah çıktı galiba. Yok. Icardi çıktı galiba. Bu kadar çöpümüz var. Ya.
Rahatladın mı lan? Bir dakika lan. Bu kim lan? Evet, ik ikinci kedim arkadaşlar orada. Ya tutabilsem tutacağım. Evet, bu da ikinci kedim. Alın bakalım. Evet, ilk defa poşet gören kedicikler. Orada da Arda Güler. Anneciğim seni çok seviyorum yazıyor. Altın kart. Tiplere gel. Tamam, video buraya kadardı. Yeme lan onu, git. Video buraya kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.